İlk abdest ve namaz. Cebrail melek peygamberimize ilk vahyi getirip peygamberlik vazifesini tebliğ ettikten sonra peygamberimize ilk önce İslam şeriatinden, yani İslam dininden abdest almayı ve namaz kılmayı öğretti. Bir pazartesi gününün akşamında Cebrail melek, yani peygamberimize Kur'an'ı getiren vahiy meleği, Mekke'nin üst tarafındaki vadide abdest almayı şöyle öğretti Allah Resulüne. Cebrail melek ökçesini yere vurup yerden bir su fışkırttı. Namaz için nasıl abdest alınıp temizlenileceğini görsün diye Peygamberimizin gözünün önünde abdest aldı. Peygamberimiz de orada Cebrail'de gördüğü şekilde abdest aldı. Bundan sonra Cebrail ile birlikte iki rekat namaz kıldılar. Cebrail göklere doğru yükselerek kaybolunca Peygamberimiz oradan büyük bir kalp huzuruyla, iç ferahıyla sevinç içinde evine döndü. Durumu Hazreti Hatice validemize anlattı. Hazreti Hatice validemizin elini tutup suyun yanına götürdü. Namaz için nasıl abdest alınıp temizleneceğini Cebrail aleyhisselamdan gördüğü gibi Hazreti Hatice validemize göstermek için Peygamberimiz yeniden abdest aldı ve Hazreti Hatice validemize de abdest aldırdı. Sonra Cebrail'in kıldırdığı gibi Hazreti Hatice validemize iki rekat namaz kıldırdı. Peygamberimizin imam olup kıldırdığı bu ilk iki rekat namazda Peygamberimize cemaat olup uyan ilk Müslüman Hazreti Hatice validemiz oldu. Demek ki Peygamberimizin ilk imam oluşu, Hazreti Hatice validemizin ilk cemaat oluşu ve Peygamberimize uyup ilk namazını kılışı. Hem ilk namaz kılışı, hem ilk cemaat oluşu ve hem de abdest ve namaz kılmayı öğrenişidir.